Günümüzde en kıt olan şey zaman. Her şeyi yapabiliyoruz, bulabiliyoruz ama zaman yok. Arttırması da imkansız. Onun için zamanı en iyi şekilde kullanmak, değerini vermek durumundayız. Teknolojideki değişmeler, gelişmeler bize zamanımızı çok daha iyi kullanma imkanı veriyor. Bir taraftan ne istiyorsak yapabiliyoruz, bir taraftan zaman bize kalıyor. Pek çok işimizde olduğu gibi bankacılık işlerimizde de zaman çok önemli. Çözümlerimizin hızlı, kolay ve pratik olması lazım. TEB Turbo Pratik bize bankacılık işlemlerini en kolay şekilde çözmeyi sağlıyor. Üstelik kendi bilgi işlem ve operasyon departmanlarımız ve Ar-Ge mühendis kadromuz tarafından geliştirildi. TEB Turbo Pratik bir yandan ülkenin her yerinde yaygınlaşırken bir yandan da farklı bir dijital bankacılık deneyimi sunuyor. Ya düşünün, şubelerde ne kadar fazla işlem yapılıyor. Bir şubede yapılan işlemin neredeyse tamamını aslında bu makinelerden kendi başımıza yapabiliyoruz. Bu tür işlemler arasında para çekme, para yatırma, tüm ödeme işlemleri, kredi teslimi gibi her şey var. Gerektiğinde müşteri temsilcisiyle doğrudan görüntülü bağlantı kurabilme imkanı da sunuyor. TEB Turbo Pratik şu anda Türkiye'nin 200 noktasında var ve her an artıyor. Herkese, her yere erişecek. En kıt ve en değerli şeyimiz zaman. Onun için siz de kendinize yatırım yapmak istiyorsanız önce zamanınızı en pratik, en doğru, en kısa şekilde çözümlerle doldurun.